Herkes bu oyunu arkadaşlarıyla oynuyor. Benim hiç arkadaşım yok. O yüzden tek başına oynayacağım. Bilemezsem kendime ceza vereceğim. Burası neresi? Senegal. Bilemedik. Sıradaki gelsin. Çok eğleniyoruz kendim kendimle. Zimbabwe. Oha, sert vurdum kendime. Sıradaki gelsin. Lan hep zorlar geliyor. Afrika ülkeleri geliyor ya. Bura nereydi? Romanya mı? Oha. Ben kendimi de hiç sevmiyormuşum ya. Sıradaki gelsin, sıradaki gelsin. Yuh, bura nere? Fenerbahçe. Lan Fenerbahçe bir cumhuriyet değil mi? Sıradaki gelsin. Oha. Malatya. Hep zorlar geldi ya. Son bu, bakalım. Bunu bileceğim ya bu sefer. Çin. Yuh.